Bildiğiniz gibi dünyamızda açlık sıkıntısı çekiyoruz ve bugün bu sorunu ortadan kaldıracağız. Şöyle bir şey hayal edin. Bir tıklamayla bir aylık yemek derdiniz çözülüyor. İşte karşınızda yapacağımız otomatik tarla. Şimdi gelin inşaata geçelim. Bu tarz devasa yapıların devam etmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki bu videoya yüz ve üzeri like gelirse otomatik tarlamızı üç katına çıkaracağız. İyi seyirler. Ee, hemen malzemelerimizi gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi malzemelerimiz bu sandıkta. Lan iki tane dağıtıcı eksik, neyse.
Yapmak dışarı atmışsın.
on altı tane dağıtıcı, on sekiz tane huni, on dört tane sandık vesaire vesaire, bir sürü toprak, bir sürü taş, tohum ve işte, e, kovalar movalar yapacağız arkadaşlar. Burada da listemiz var. Listemize de hemen bakalım. on yay, yetmiş taş. E, bunlar şeyde ilk başta yapacağımız on blokluktu. Ya en kısmı. Biz bunu on beş, e, pardon on altıya çıkardık. O yüzden bunlar arttı. Şalter malter, iki redstone meşalesi vesaire vesaire arkadaşlar.
Gündüz, gündüz oldu arkadaşlar. Gündüz sefasında huzurlu bir şekilde çıkıyoruz.
Aa, gündüz ne sefası hocam. Saldırıya uğradım. Bizim yapacağımız yer şuraydı arkadaşlar.
<laughs>
Evimizin, e, bahçe kısmının kapısının karşısı. Evet, böyle başka bir konumlandırma olamaz. Gördüğünüz gibi burada boşluk bir alan var. Buradaki şu ağaçları da yıkabilirim, sorun değil. Bence o taraftan başlamayalım.
Buradan
Bu, buradan başlayalım, buraya doğru gitsin. Bak, bu taraftan başlayalım.
ben de orada çiçek var diye başlamak isterdim ama neyse. Hadi başlayalım.
Evet. Şu kısımda hemen başlıyoruz.
Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş, on, on bir,
üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört mü?
on dört,
Ha, on beş, on altı oraya koyacaksın herhalde. Tamam. Şöyle on altı blok genişliğinde bayağı büyük bir yer oldu arkadaşlar. Ee,
yedi. Burası ilk şeyimiz arkadaşlar.
aynen. Bu en sonu yedi blok olacak arkadaşlar. Hemen toprak doldurmaya başlıyoruz. Neden yedi blok? Çünkü yedi blokta su duruyor. En başa huniler koyacağız zaten. Çiçekler şu anda bizim en büyük derdimiz. Çiçekler sıkıntı. Kaç blok oldu? Şurası yedi mi?
yediye yatsaydım ben.
Tamam. yedi blok yaptık. Burayı altı yapıyoruz biliyorsun.
altı, evet.
Buraya kadar mı oluyor?
Kuralım.
Tamam, burayı da yaptık. Hemen burayı çekiyorum Emoş.
Biz. Bana M O V diyeceksin.
Oğlum sen bensiz beş para etmezsin ha. Ha sana söylüyorum. Ben varsam sen varsın, sen varsan ben varım. Doğru mu?
iki, üç, dört, beş, altı.
Su kısımlarını e, tek blokluk şekilde yapacağız. Onun altına bir hazne yapmamız gerekiyor. Biraz birkaç tuzak kapısı lazım ama odunumuz ne yazık ki şu anda yok. Onu ayarlayacağım arkadaşlar. Zaten onu yapana kadar bayağı bir zaman geçecek.
Arkadaşlar bu arada ben e, bunlardan hiçbir şey anlamadım. Ben kaleyle uğraşırken bunlar hiçbir şekilde kasılmamış.
Siz Türk uyudu zannettiniz ama Türk hala uyuyamadı. <laughs> Uykusu yok.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar uykumuz yok, yapacak bir şey yok.
Biliyor musun?
Vallahi şeyim yetmiyor, menzilim. Tek sıra halinde gitmem lazım şöyle. Kim bir blok daha işte böyle. Buranın, bura altı değil mi şu anda?
Hı. Sen istiyorsan yani bana, bana şey mi diyorsun?
Bilmiyorum artık.
Benim gibi bir mimara.
Senin gibi mimar anca saray yapıyor.
Hı.
<laughs> Menzilim yetmiyor hocam.
Çık ne uğraşıyorsun?
Yukarıdan koymak daha zor.
Yapacak bir şey yok.
Kır onu. Emo Bey ölçüm yaptık mı? Ölçüm yaptık mı Emo Bey?
Beş.
Toprağımız yetecek mi?
Evet. Arkadaşlar hesaplarıma göre e, on beş tane şey yapabiliriz.
Kaç kat daha yapabileceğiz?
on beş katlı yapabiliriz ortalama.
Sende ne kadar toprak var ki sen daha ne yapacaksın? Yani benim için tamam tarla da. Sende ne kadar toprak var?
Bakayım. üç, altı, yedi stack var hala bende.
Bana da atar mısın? Benim toprak. Benim topraklarımı bana at.
Tabii tabii. Lan benim de katkım var.
Ha, se- senin kal satın aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar Musa'ya
Param var. <laughs>
param var dedi arkadaşlar. Ne zaman ödeyeceği belli değil.
Evet evet.
Borç yazdırdı.
Senin de borcun vardı, hatırlatırım.
Ben ödedim ya.
Ödemedin sen. Sildik onu. Karşında başka bir şey aldım.
Tamam.
Ama ödemiş olmadın.
Ödem, ödemiş oldum mu oldum. Arkadaşlar ol, ödemiş sayılıyorum yani, Allah Allah kapattık yani. Kafama aciz getiremezsiniz yani.
Tamam da ben de o, o zaman da ne zaman dünya belli değildi ki.
<laughs>
Belli miydi? Değil de.
dört, beş, altı. Belli değildi ama ödedik yani.
Tamam biz de ödeyeceğiz.
Borcumuza sadık olduğumuzu işte.
Allah Allah. Biz sanki ödemeyeceğiz diyoruz yani.
İnşallah inşallah.
Ha. De inşallah diyor. İnşallah maşallah yok.
Arkanda iskelet var. Arkanda iskelet var.
Sen kimsin lan bana? Aa, düştü.
Bu şey mi ya? Uyumamız lazım galiba.
Ee, muhtemelen. Hayır. Arkadaşlar benim ikide bir evimi patlatıyorlar. Ben bunlardan şikayetçiyim.
Arkadaşlar Kerim iki kere mahzenini patlattı. Ben de bugün evini patlattım. Bir kenarını.
Evet yani benim evimden ne gareziniz var kardeşim, ne, yap ne yapmak istiyorsunuz yani?
Yol geçen şeyi. Ne denirdi ona?
Hanı.
Yol geçen evi.
Yol geçen hanı.
Yani yol geçen evi.
Ha, yol <laughs> Allah'ım Türkçesi yok. Sıfır sıfır. Yol geçen hanı.
Bu arada çok güzel bir şey fark ettim. <laughs> E, atlarken yağmur duruyormuş gibi oluyor.
Aynen. Ha, creeper var.
Atıyorum yüksek. Creeper arka...
Dikkat et. O beni takip eder, bu bir sıkıntı yok.
Kaç şey oldu bu arada bir saysan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, onuncu kattayız şu an inşaatı. on katlı muhteşem bir şey olacak.
Yani,
Arkadaşlar otomatik tarla bu arada, söylemiş miydim?
er-
Ha hayt. <laughs>
e- evet arkadaşlar otomatik siz de yapabilirsiniz.
Evet, yapımı ba- basit. Ama biraz malzeme gerekiyor sadece.
Ama malzeme evet. Malzeme olarak büyük bir zarar.
A-
O yüzden ben küçük bir tarlaya şey kendime bir, kendimce şey yaptım.
Ama o eliyle topluyor.
Tabii zaman kaybediyorum ama olsun. En azından param cebimde kalıyor.
<laughs> Hocam biz parayı önemsemiyoruz. <laughs> Sana da önemsememeni tavsiye ediyorum. Şu benim borcu sil ya. <laughs>
<laughs> Altı. Belki bir borcu, bir borcum var. O ödenirse belki öde, önemsemeye bir şey yaparım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Çok para harcadım.
Şu an galiba on birinci kat mı onuncu kat mı şu an yaptım. Aa sen, sen bayağı yapıyorsun. Dur.
En son zaten bir sayım yapacağız arkadaşlar.
Çok fazla ekmeğimiz olacak arkadaşlar buradan sonra. Ve yaptığımız ahırda da hiçbir hayvanımız açlık çekmeyecek. Hiçbir açlıktan ölmeyecek. Biz katledeceğiz. Katledip onların etini yiyeceğiz. Ha haydi. <laughs> Sanki yemeğimiz yokmuş gibi.
Arkadaşlar <laughs> ben de kendime bir dükkan açmayı düşünüyorum.
Ne dükkan açacaksın?
Her şey.
Her şeyin. Züccaciye misin sen? Bir milyoncu.
<laughs> Tamam.
Toprak at. Ha çok fazla attın ya.
Arkadaşlar dükkan dediğin içinde, içinde her şey olan şeydir.
Züccaciyesin sen. Şey bin bir çeşit. Kaç milyona satıyorsun peki? Kaç milyon dolar o?
Bir açalım sonra fiyatları düşünürüz.
Ee, bizim sende restoran var mı? Benim borcu yazar mısın?
<laughs> Tam da yanlış koyduk yanlış.
Hiçbir zaman... Aa ne yapıyorsun? Kol yok ki.
Var sen. Ha,
<laughs> Bir daha kol yok. Tamam yeter bu kadar.
tamam. Bir tane de şimdi şey ve yeri yapacağız.
Sen buraya bir blokluk alta...
Şuraya to- toprak.
Ay dur, taştan yapalım bir dakika.
Bir blok koyu. Taş mı iyi tamam.
Tamam, toprak kısmımız bitti arkadaşlar. Şimdi ee, taş kaplamaya çalışıyoruz. Ka- kenarından başladın değil mi? Bakayım neresinden başlıyorsun? Bir blok kısaltmıyorsun değil mi? Okey. Adam işi biliyor hocam.
Sen bana, bana iş mi öğretiyorsun? <laughs> Sen kimsin bana iş göster.
Evet. Sadece üstlerden mi yaptın, altları da kaplıyor musun?
Atlara kaplamıyorum.
Nasıl yani, bir dakika. Toprağın katmanını kaplıyor musun?
Ya o
Kaplamıyorsun.
oraya yanlışlıkla kap.
Ee, bunun aşağısını nasıl yapacağız biz? Şöyle yaparız. Lan huni koydum yanlışlıkla. Lan nasıl huni koyabilirim? Arkadaşlar ben bir sakat olabilirim.
Lan.
Ya aa, hayır, creeper'lar var. Tarlanın altında creeper'lar var, dikkat et, sakın düşme.
Tabii tabii orayı meşalelendirmemiz lazım.
Arkadaşlar hep bir sıkıntı, hep bir dert, hep bir şey ya. Şuralara bir blok fazla yap bu arada. Ha bak buraya yapmışsın, buraya yapmamışsın, şuraya da yapmamışsın. Bak buraya da yapmamış.
Yardım ederiz.
Kenardaki bloklar ne deme, ne deme yani.
<laughs> Ya redstone sistemi. Lan niye oralara?
Ya bunlar gereksiz bir şey.
İşte akıllı çalışan. Gel buraya koy atıcıları. Sonra bir dakika arkasına bir platform daha yapmamız lazım.
Şimdi at. Çık sen bir tane.
Redstone için.
Heh. Ben başlıyorum buraya. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, dağıtıcılarımız hazır. Şu galiba gereksiz değil mi?
Onu koy.
Heh.
Yes, yes. Şimdi redstone diziyorum ben buraya.
Şimdi
O zaman şalteri bak buradan indiriyoruz. Şu aşağılara bir yere yapacağız.
İyi, bu en, en aşağı olmaz değil mi? Yetişmiyor değil mi?
Yo, yetişir. En aşağı yapacağız. Bak buradan indirek şimdi bak şimdi.
Hayır hayır. Hayır bak bana bak. Şu en ucu, en ucu, en başladığımız yere.
Ha, yaparız yine de bilmiyorum redstone'a yetmeyebilir.
Sende kaç tane redstone var?
Daha az varmış. Burayı kaplamaya yeter anca.
Ha sen e- eğilip yapıyorsun. Tamam şimdi bunların üstünü dizdik.
Şimdi arkadaşlar bu baş şey.
Baş. <laughs>
<laughs> Şimdi buraya o zaman bir yol yapıyorum.
Şuraya şu aşağı, aynen şu direkt şu aşağıya da çekebiliriz ya.
Ben bir yol yapıyorum. Bak istiyorsa ben şey diyorum. Buraya inek. Şu şey. Buraya inek.
Ha olur olur. Ha, şu aşağıda bak. Şu bak bir çizgi var ya, çizgi delik. Oraya çekelim. Oraya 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 doğru.
Şuraya. Bak baktım yere doğru mu?
Ha yani burada. Ha ha dümdüz aşağı buradan. Ya direkt aşağı in ya dümdüz. Atlayayım mı ben? Sana yol çizgi çekeyim.
Çek çek.
Peki amca burnu kanca mı? Çek çek amca burnu kanca. Altına blok koymak istiyorum da.
Bunu
Galiba creeper'lar beni öldürecek.
al.
Bekle.
Sen eve gitsene, ben sana şimdi. Sen eve git.
Okey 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 okey, yoksa öleceğiz. Geberip gideceğiz ama burada.
Şimdi yine bir gün arkadaşlar.
Evet, hemen kahvaltımızı Steakhouse'la.
Restoranımız yok.
Atlamayacağım atlamayacağım atlamayacağım.
Restoranımız olmadı. Restoranımız olmadığı için Kerem, Kerim de yok arkadaşlar ama Kerim'den alabiliriz. Buraya geri verebiliriz. Buradan yapayım mı?
Neredesin, geliyorum.
Neredesin? Buraya yapıyorum. Buraya olmazsa sen sonra bir şimdi restoran sistemi yaparsan buradan merdiven yaparsın olmaz. O iş şey yapmaya gerek
Çok uzak burası ya. Burası çok uzak, çok uzak. Biraz yakınlaştıralım.
yok.
En başa mı götüreyim? En başa yapabiliriz bak.
Hayır hayır. Hayır bak, hayır buradan niye, niye mesela burası değil de o tara- şey e, çok uzak.
Ha, tamam buradan çıkayım ben.
Buradan falan başlasın yani. Ben senin altına blok koyacağım bir dakika. Tam devamını menzilim yetmiyor. Menzilim bitti hocam.
Ben yanlış yaptık. Blok yan kayıtmalıydık.
Ya senin körlüğün işte. Neyse bir blok yana kay oradan.
Hayır redstone ne kay?
Bir blok yana kay, sıkıntı yok. Havada kay, havada.
Tamam buradan buradan. Şimdi redstone şeyini yaptık. Suyu nasıl yapacaksın sen? Suyu göster.
Ya suyu bir blok bir blok kazacağız, delik, delik yapacağız. Şimdi yineleyiciyi bence yukarı yapalım. Bak yine yineleyici hocam buraya koyuyorum ben. Ş- İzliyor musun? Nerede lan yineleyici nerede? Ha buradaymış, pardon. Arkadaşlar pardon. Ee, ufak çaplı bir kalp krizi geçirmiş olabiliriz. Koyamıyorum. Ha koyuyorum. Bir kere tıklıyoruz.
Bir blok geri çek.
Aynen bir kere tıkladık. Şimdi bunu buradan yol çekelim şöyle. Fıt fıt
Deneme yapmamız lazım usta.
fıt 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 diyoruz ve buraya şalterimizi koyacağız arkadaşlar.
Koy şalteri. Ha bende değil mi?
Ee, ama su fırlatmasını nasıl deneyeceğiz? Dur. İçlerine su, bir tanesine su koysam yeter.
Su koyacaksın kovaya.
Bakayım bir tanesine koysam yeter herhalde değil mi?
Hı hı.
Aynen. İlk denememizi yapıyoruz, sadece bir tanesine su kovası koydum en baştakine. Şimdi ilk bastığımda Allah belanı. Ee, ilk bastığımda suyu atması, ikinci bastığımda da yani çekmesi gerekiyor. Bir kere bastım, aktif olması lazım. Onu kapattığımızda su dökülmüş olması lazım. Hemen kontrol ediyoruz. Aa, su yok, su yok, su yok, su yok. Belki de daha aktifleşmemişti.
Bir dakika. Sen çek. E, geç oraya geliyorum.
Tamam. İyi, yakınlarda creeper'lar var, dikkat et.
Yukarı geç. Ben patlatabilirler. Şu an bakmıyorum.
Su kovası içinde duruyor hocam. Çalıştır bakayım.
Tamam. Geldi mi?
Ha, dur dur dur. Kablo geçmiyor, bir dakika. Ne alaka diyeceksin?
Su geçmiyor böyle nasıl? Böyle bir sıkıntı nasıl olabilir?
Y- Yok, bu yineleyiciyi tam olarak şuraya koymalıyız.
Aa gücü yetmiyor redstone değil mi?
Aha.
Yandı mı?
Bu yandı ama ile ileridekilere tekrardan gitmiyor.
Oğlum buralara yetişmiş.
Böyle bir sıkıntılarımız var.
Bir, bir sürü yenile, yenileyici lazım baya. Suyu geri aldım aldı mı?
Yok, iki ta- maksimum bir iki tane daha lazım. Suyu geri almadı. Bir kere daha bas.
Bastım bir kere.
Bir kere daha bas. Aktifleştir yani bir kere daha. Tamam, çalışıyor. Kapat şimdi onu. Tamam. Ee, bir ya da iki tane daha yineleyici gerekiyor. İki tane de yineleyici yapıyoruz. Tamam. Yineleyicilerimiz de tamamdır arkadaşlar.
Bak şu ilerlere vurmuyor.
Bak şurayı mesela kırabiliriz.
Şuraya, şurayı kır.
Gel bir tane de şu ileri yap. Buralara da vurma.
Şuraya yeter herhalde. Şuraya yapıyorum. Tamam. Bakalım hepsi.
Tamam.
Muhtemelen hepsi çalışıyor. Hepsi kırmızı. O aşağıdakini kapatıp bir aa! Ee, sıkıntı yok. Kapatıp bak şimdi bir kere daha aç, bir kere daha aç. Su şu an çekilmedi. Şimdi kapa. Tamam, şu an su, su, su çekildi. Gel şimdi suyu suları koyacağız. Aa, suyu açık mı unutmuşuz biz?
Kapat. Sen de açıp kapattın, ondan olabilir.
Ya öyle açıp kapatınca olması gerekiyordu. Bekle, kapatıp geliyorum. Bana kapanırsa söyle. Dur. Ya bu nedir arkadaşlar? Çok büyüğün de çok işte zenginliğin dertleri. Göremiyoruz ki, çok büyük. Ka- ay, kapandı mı?
Bas. Yok.
Nasıl ya? Aa,
Bassana oğlum, dışa bassana.
bastım zaten.
Bir daha bas.
Bir daha bastım.
Basayım mı buna? Hayır. Basmayayım mı? Evet. Ya da basayım.
Bir daha basayım mı?
Sıkıntı var, olmadı, burada bir şey var. Sen bunların tuşunu çektin mi?
Ee,
Çekmişsin.
onları bence onları sıfırla. Onları sıfıra çek. Onlardan olabilir. Sadece baştaki bir kalsın.
Yap bir daha.
Bastım.
Bir daha bas.
Çalışıyor mu?
Ay baş. Yok, olmuyor.
Suyu bir kovayla alıp oraya koy tekrardan.
Aldım ha, evet. Yap.
Lan oraya değil, oraya.
Allah kahretsin.
Al şu suyu.
Artık ya işim böyle işim.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen anlamadım diyorsunuz.
Tamam. Gidip basıyorum. Koy, koydum içine suyu.
Hı hı.
Bastım. Verdi mi suyu?
Kalkmadı.
Bir daha deniyorum. Verdi mi suyu?
Bunlar bir daha bir dakika, şu an burada bir sıkıntı. Bir kapat bir.
Kapalı şu an.
Bak ileridekiler çalışıyor. Bunlarda sıkıntı. Bunlar bir şeyle iletişim kuruyor.
Ben anlamadım deyince de abi sen anlamadım diyorsunuz.
Bunlar sürekli çalışıyor. Arkadakiler değil.
Nasıl yani?
Two thousand years later.
Ha bunlar... Aa, bir dakika. E bunlar nasıl çalışıyor?
Bunlar işte ben de anladım.
Onu ben de anlamadım hocam da.
Onu ben de anlamadım hocam da. Yani eğitim sistemi çok yanlış ilerliyor ya.
O yineleyiciyi şuraya koysana, sağa koy.
Çalıştı bak yine. Ne alaka oğlum? Niye bunlar çalışıyor? Sen yanlış mı yaptın?
Doğru olması lazım. Yineleyici değil mi?
Ne?
O da aynısı.
Burada bir şey kırdım. Durdu bu.
Şu an duruk. Aa, ben burada öleceğim bu arada bir gün.
Ben şöyle dikkat çekeyim.
Açayım mı?
Bekle. Ayarladım. Tamam şimdi dene.
Açıyorum.
Kapa. Tamam oldu. Yo bir dakika su gitmedi. Bir daha aç. Heh, tamam gitti. Tamam yaptım.
Arkadaşlar yaptık sonunda, evet. Bu kısım oldu.
Yani bana Bey burada var ya.
Tamam şimdi gel. Ee, en aşağıdan başlayalım suları koymaya. Şimdi beş blokta bir miydi? Nasıl yapacağız şimdi? bir, iki, üç, dört. Bunların şuraya su koysak. Bir dakika, bir, üç, dört. Şu kısma su koysak. bir, iki, Allah belanı. üç. Lan dur, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bak bunların içine
Bu arada bunların içine su düşer. Sen de yanlış yap. Evet su düşer diyorum. Tohumlar şey olur.
tuzak kapısıyla kapatacağız ya.
Evet, yine tohumlar duracak ki. Tohumlar yolda duracak. Tuzak kapısı bu sefer duracak.
Yok te onu adamlar adamlar öyle yapıyor, ben gördüm.
Sen tekrar
Yapan adamlar öyle yapıyor.
var da biçip bak şey de yapsak oluyor.
Bak dümdüz duruyor.
Bunları bir bunlar böyle ha böyle bunlar böyle de oluyor.
Okey. bir, iki, üç.
İyi tamam yap.
Şurayı koyuyorum. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bunların deliklerin etrafını böyle kapatmamız gerekiyor ki su çıkmasın buradan.
Biç biç. Ben küfür etmem.
<laughs> Detay veriyor hocam. Benim tuzak kapım da yok, öyle bir sıkıntı var. Arkadaşlar ta, e, sıkıntılar bizim peşimizi bırakmıyor. bir, iki, üç. Şurayı yapmıştık. Neyse taşla yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Creeper, Creeper, Creeper. Patlama.
Nerede? Bende mi yakın?
Hayır hayır. Peşimden geliyorlar.
Gece gündüz peşindeler peşinde.
Gece gündüz peşimdeler peşimde, gece gündüz peşimdeler peşimde. E, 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 e.
Patlama lan, patlama. Neyse elimize toprak geldi, sorun yok. Bu deliği sonradan kapatırız arkadaşlar. <laughs> Her şeye iyi yönden bakacaksın demişlerdir. O sırada benim sıfatıyla Aa! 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 Ya hocam işçi, işçilere saygı yok ya. Kalmamış memlekette iş. Ya yürü git, yürü git. İşin gücün yok mu senin kardeşim? Ölüyorum. Yaşıyorum. Delik nerede ha?
Koydum galiba tohum. Tamamdır bura.
Yanlış koydum. Allah cezasını. Ya git git git. Allah rızası için git. Git. Ha, adamın asabını bozuyorlar ya. Asabını bozuyorlar kardeş. Ben burada öleceğim bu arada.
Yapacak bir şey yok. Yapacaksın ama.
Düşe düşe öleceğim ha burada. Neyse arkadaşlar, yarım yamalak yapacağız artık. Tam bitir bitiremeyeceğim burayı ben şu anda. Evet, şöyle gösterelim hemen. Tamam, şu anlık benim için bu kadar yeterli. Çapam var benim. Ben de sana yardım ediyorum. Ay, bununla mı yapıyoruz? Arada delik var bu arada ha, görünüyor, aşağısı görünüyor.
Bir şey yok.
Su olmayan yerleri kazma hiç. Bir üst bloğu da yapacağız, ondan sonrası yok. Arkadaşlar şimdi son olarak suları koymaya başlayacağız şimdi dağıtıcılara. Bayağı bir kova harcadık bunun için. Demir. Tamam, ben aldım sularımı. Şu aşağıyı falan ışıklandırmamız lazım. Onları video dışında, hatta belki akşama çekerim ben bir, bir, birazcık daha sonuna koyarım yani, burayı artık güzelleştirip e, videonun sonuna sinematiğimizi koyarız. Hemen dağıtıcılara koşuyorum. Bayağı bir büyük oldu. Kaç kat olduğunu sayamadım. Onu da ekrana yazarım yine.
A few moments later.
Arkadaşlar sonunda yaptık. Arkama dönüyorum hocam.
Ee, yorulduk.
Evet evet. Şimdi öncelikle açıklama yapıyorum. Tohumları e, Kerim'den, yani Kerim'in dak yok bir dakika. Hayır. Tohumları Emo'nun Emo'nun tarlasından, Kerim'in sandığından ve etraftan toplayarak bu inşamızı bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Kerim'in sandığında.
Hemen gidelim bakalım. Etrafında böyle taştan kapladım arkadaşlar. İçi çok kötü görünüyordu. Şöyle etrafını taştan kapladım. Tamı tamına saydım bu arada. on iki katman var arkadaşlar. on iki kat burası. Bence muhteşem oldu. Şimdi e, tek eksiğimiz var şu anda, hunileri yerleştirmedim.
Vardı.
Şu anda hunileri yerleştiriyorum. Yerleştirmem lazım daha doğrusu.
Arkadaşlar o kadar süre oynadık ki bitkilerin çoğu büyümüş zaten.
Evet. Bunları da büyümesini de bekledik ayrıca, hani yani olsun diye. İki tane sandığımızı koyduk buraya. Şuraya iki tane daha sandık koyuyoruz. Huniyi böyle eğilerek buna bağlarsak bu sandıktan akıp buna gidiyor. Ben böyle hatırlıyorum. This is Elon Musk hocam.
Emin misin bu arada?
Test edelim.
Koydum. Ya gidiyor tamam.
Ya işte this is Elon Musk. Yeah bro.
<laughs>
İşte. Şimdi bu sandığa bağlıyoruz.
This is Elon Musk. Bunu nasıl yapacağız?
Bunu buna bağlıyoruz. Bunu buna bağlıyoruz.
Bağlandığında hemen deniyoruz.
Bunu buna bağlıyoruz. Bunu buna bağlıyoruz. Bunu buna bağlıyoruz. E, ve işte böyle, işte böyle, işte bu yapacağız. Bunu da buraya çıkıp buradan
Onu nasıl bağlı?
niye bağlanmıyor?
Ee, deneme yapacağım. Koy yere. Yere koy olmaz.
Bir dakika.
Oluyor mu yere koyunca?
Hocam her şey inşaat için. İşte bunu da buna bağladım.
Deniyorum. Gidiyor evet. Buradaki buna gidiyor galiba bakayım.
Ne ne koydun, ne koydun, ne koydun, ne koydun?
Evet gidiyor.
Ekmek mi?
Ekmek koydum.
Tamam tamam, ekmekler akıyor, ekmekler akıyor. Hayat kısa, ekmekler uçuyor.
Geldi mi ekmekler?
Geldi geldi.
Gelmiş, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi görsel şölen için Mus Musa yukarı yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi testimizi yapıyoruz.
Sen yukarı git, ben tuşa basarım.
Evet, hazırlanın.
Hazır mısın?
E, ben hazırım. En üstteyim şu anda. Teker teker ineceğim.
Bastım.
Sular e, bir taraf akmadı, bir taraf akmadı. Hocam yarım akıyor.
Bakmadı.
Yarım akıyor.
Hocam dalga mı geçiyorsun?
Ga orada orada bir tane redstone kırık galiba.
Biz bunu daha önce de. Ya. Ya bunu kim kırdı ya? Bir dakika.
Muhtemelen sen. Neyse.
Vallahi bir şey yapmadım.
Akışımız var arkadaşlar.
<laughs> Olmadı.
Şöyle gördüğünüz gibi
Bir dakika arkadaşlar, şöyle su gönderiyorum.
bir sıkıntı var. Huniler dolu olduğu için böyle.
Geliyor mu hepsi su kadar?
Burada durdular da.
Ya evet, doludur. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Teknik bir sıkıntı.
Ee, hocam akış yok.
Akış yok.
Şey, hunilere gelmiyor bunlar.
Ben sana altı blok yapak. altı bloktan dolayı olabilir. Şey, yedi bloktan dolayı olabilir.
Üstüm acayip doldu. Arkadaşlar
Ben bu suları aldım, ben sular gitmiyor.
bir kere daha basman gerekiyor. Ya biz ye-, eli yapacağımız işin var ya ben şimdi.
Hayır, hepsi çoğu git.
Ben burayı bir daha test edeceğim bu arada.
Bir dakika, şu suları şöyle aşağı atayım. Tamam, su bitti.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar, buğdaylar akıyor akıyor.
Bakalım.
Hocam bir gidip dener misin? Sadece suları deneyeceğiz.
Çalıştırayım mı? Ulaşmadı bu arada şey olarak.
Bir bas bakayım.
Redstone şeyi sistemi ulaşmamış. Ulaşıyor mu? Hepsi çalıştı mı?
Hayır, yarım çalışıyor. Kapa bir, bir da durdur bakayım. Bir kere daha aç. Bir kere daha aç, suyu almadı. Aç kapa yap. Ta- tamam suyu aldı, tamam okey. Bu yineleyici ni-, niye bu kadar uzakta?
Ben, ben sana dedim biraz daha fazla ineyim.
Hayır. Tekrar dener misin?
Düğmeyi de uzak tutmuş o. Düğüm
Tamam şimdi hepsi çatır çatır çalışıyor kardeşim.
geldi mi?
B- Şimdi aç kapa yap, bir daha bir daha aç. Şey yap, su gitsin. Kap lan, suyu alsana içinden. Cık, Allah'ım.
Almadı mı?
Hayır. B- Sadece kapatman gerekmiyor.
Aldı mı?
Bir kere daha aç. Aç bakayım.
Yaptım.
Allah cezasını.
<laughs> Aç kap.
Ha, almıyor, bir dakika.
Beklesene. Hepsi te ya sen onu teke inmedin değil mi? Çekmedin bir tane şunu. Çekmemiş aynen. Dur şimdi bir daha deneyeceğim.
Ya ç- yeni koy.
Ama diğerlerini niye çekmedik o zaman?
Bir dakika bak, burası çalışıyor mu?
Dur. Oldu mu? Çekti mi?
Hayır.
Two thousand years later.
Bir dakika. Aa! Hı, bas bakayım.
Hepsini, hepsinden çıktı mı?
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Sadece en en sondakinden ç-
Tam boş ver. <laughs> Zaten hepsine gidiyor. Bekle, geri aldı mı?
Heh, aldı. Şimdi ben oraya birkaç tohum ektim, tamam mı?
Ben düğmeye basıyorum.
Bu arada bunlar niye susuz kalıyor burada?
Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Bastım.
Tamam.
Çıkıyor mu?
Bakalım tohumlar geliyor, şu an su akıyor. Ak hocam, ak hocam. Bakalım hunilerden geçecek mi?
Hocam şey olmuş onlara.
Hı. Tamam. Lan oğlum yarı yolda niye kapattın?
Okay.
Tohumlar yarı yolda kaldı.
Yani tamam oluyor. Kapatayım bakayım ne oluyor ne bitiyor. Arkadaşlar bitti burası da yapmak isteyenler için.
Arkadaşlar bir inşaatın daha sonuna geldik. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de yapmak isterseniz biraz alabula bir tarif oldu ama detaylı tarif isterseniz yine küçük bir anlatım yapabiliriz. Biz de anlamadık nasıl yaptığımızı, o konuda bir sıkıntı yok. Beni desteklemek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay, hoşçakalın.